Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Bunu da yapması zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşa tıklamanız yeterli olacaktır. Ve hemen gündemimize geçelim. Ekran önünde gözükmüyorum. Sebebini de açıklamıştım. Bir burun ameliyatı geçirdim ve bu ameliyattan dolayı yüzüm gözüm hala şiş, dikişlerim alınmadı. Fakat böyle de iyi olmaya başladı. Alıştım arkadaşlar. Sadece Fenerbahçe ambleminin daha düzgün çıkmasını işte onu da beceremediğimden dolayı arzu ederdim. Ve bir süre sonra artık yüzümde gözümde karşınızda olacağım. Geçelim gündeme. Fenerbahçe'nin gündemi bir hayli fazla. Günden güne artan gündemi de söz konusu. Özellikle Sivas maçının ardından hoş geldin Talisca'da diyebiliriz. Yavaş yavaş kendini bulmaya başladı. İki maçta dört gol ve bir açıldı bir açıldı. Tabii ki takımın en fazla kazanan futbolcusu olduğundan dolayı ondan beklentiler bir hayli fazlaydı. Ve Sivasspor maçın açılışını yaptı. Müthiş bir gole imza attı. Ardından bu gelecek haftalar içinde veya gelecek dönemler içinde ışık saçmaya başladı. Öyle söyleyelim ve karşılaşma sonrasında yönetim kurulu üyesi Hulusi Belgün'ün yapmış olduğu açıklama dikkatimi çekti ve dedi ki daha sonra rakibimiz düşünsün, biz Samsunspor maçını kayıpsız geçeceklerini düşünmemiştik. Planlarımızı buna göre yapmadık. on bir puan geriden geldik ve bundan sonra kalan yedi haftadaki karşılaşmalarımızda kazanıp şampiyon olacağız ifadelerine yer verdi. Yani Galatasaray'ın puan kaybedeceği zamanlar olacağını ifade etmeye çalıştı ve umut saçtı, böyle de söyleyebiliriz. Haftanın maçına baktığımız zaman Sivasspor'un küme düşme adayı takım olduğundan ve zorlu bir deplasmandan güzel üç golle üç puanı aldığını söyleyebiliriz. Ve bu arada transferde de gelişmeler var ve bu gelişmeleri sizlere tane tane açıklayacağım. Özellikle yurt dışı basını servis etti. Fenerbahçe kaynaklarımıza da hem doğrulatabilip hem de doğrulatamadığım bazı haberler var. Evet, bir oyuncu valizini hazırladı. Fenerbahçe için yola çıkıyor. Bunu baştan söyleyeyim. Dediğim gibi birçok oyuncu vardır bu şekilde servis edilen, aktarılan ama sonrasında evdeki hesabı çarşıya uymayarak fikir ayrılıklarında veya düşünce bazlı ayrılıklarda söz konusu olabiliyor. Bu anlamda Fenerbahçe sezonu şampiyon kapatsın veya kapatmasın yeni bir tadilatın geleceğinden söz edebiliriz. Osayi Samuel konuştu ve dedi ki sanki hakkımda çok şey biliyorlarmış gibi açıklamalarda bulunuyorlar. Adı Galatasaray ile anılan futbolcu kim hakkında ne biliyor diye sistemde bulundu. Şu an diyor ben Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna odaklandım. Sezon sonu başkanla da görüşeceğim ve diyalogumuz da oldukça iyi ve Fenerbahçe'de kalmak istiyorum ifadelerine yer verdi. Kalmak istiyorsa çoktan imza atmıştı. Çünkü artık ligin bitmesine bir iki ay gibi süre kaldı ve o da Osimhen'le hareket edeceğini düşünenlerden biriyim.
Galatasaray'a yakınlığı bugünlerde artmaya başlamışken adını imza atarak koymalıydı. Çünkü Fenerbahçe ona bir teklifte bulunmuştu. Anlaşma sağlanamamıştı. Artık sezon sonunu işaret ediyor. Ve Başkan Koç sürdürülebilir ekonomi için kulübün hisselerinin bir kısmını sattı. Daha evvel de ifade etmiştim. Hem Bankalar Birliği hem yüksek maliyetli futbolcular derken kadroyu bu şekilde oluşturduğunuz takdirde, bu maliyetin altına girdiğiniz takdirde bir yerlerde patlak verecektir diye ve bu durum birçok kişinin de tepkisini çekti. Fenerbahçe eski başkanlarından Aziz Yıldırım kongre konuşmasında da işaret etmişti. Ama gelin görün ki kimse inanmamıştı. Maalesef gerçekleşiyor ve Fenerbahçe yavaş yavaş hisseler anlamında satılıyor. Ve Başkan Ali Koç'un sezon sonu şampiyon olsa da olmasa da bırakacağı iddiaları var ki bugüne kadar bırakmadı. Artık verecek param kalmadı diyormuş yakın çevresine ve edindiğim kulis bilgilerini de sizlere aktarayım. Bırakması halinde Acun Ilıcalı Fenerbahçe'nin yeni başkan adayı olacak ama bu uzak ihtimal, dediğim gibi satışa başlamışken devamını getirir. Ve Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam eden Fred, Internasyonel'in radarına girdi. Zaten daha evvelki açıklamalarına baktığımız zaman bir ülkesine geri dönmeyi çok istediğini belirtiyordu. Ve bu isteği de gerçekleşecek gibi her fırsatta ülkesine geri dönmek istediğini belirten Fred için resmi teklif gelirse, ki şu an için gelmedi, sadece radarına aldığını Brezilya basını servis ediyor ve gittikçe güçlenen bir durum haline geldi. Yollar ayrılabilir. Ve Tadiç'te bir yıl daha uzatma kararı alındı. Ama Tadiç buna ne diyecek? O çünkü bir artı bir yıl istiyordu. Fenerbahçelilere göre forveti hantallaştıran ama skorer anlamda dönüp bakılmayan ve hatta Sivasspor karşısında attığı iki golle birlikte bir yıl daha uzatma kararı alan Fenerbahçe'nin bu teklifine sıcak bakacağı gelen bilgiler arasında. Yani böyle bir durum söz konusu. Amrabat'la ilgili planlamalar var arkadaşlar. Amrabat planı şu şekilde. Fiorentina'ya sezon sonu on iki milyon euro ödeyecek olan Fenerbahçe olacak. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun tapusunu alıp Arabistan'a satmayı planlıyorlar. Yani zorunlu satın alma olduğundan dolayı o almak zorundaydı ama aldığı gibi de satabilir. Böyle bir düşünce var. Sizi öyle bir noktaya getireceğim ki siz de buna inanamayacaksınız ve şöyle söyleyeyim. Bir isim var, valizini hazırladı, Fenerbahçe'ye geliyor, bu şekilde ifadeler kullandılar. Ben de sizlere aktaracağım. Ama öncesinde Tuttosport'un haberini vereyim arkadaşlar. Fenerbahçe Filip Kostic'in transferi için görüşmelere başladı ve Juventus'a yaklaşık dört milyon euro ödemeye razı. Yıllık yüz yirmi milyon euro futbolcu maaşı ödeyen Fenerbahçe'nin özellikle son zamanlarda hocanın denemediği ve aralarının gergin olduğu ifade edilen, iddia edilen diyelim, Kostic'in transferinden her anda vazgeçebilir.
En-Nesyri'yi Arabistan'a satmaya hazırlanan Fenerbahçe'nin gündemine bir başka isim geldi ama şöyle söyleyeyim, bu En-Nesyri'yi herkes satıyor. Görülen o ki sezon sonu gidecek ve iyi bir bedele gidecek. Fenerbahçe'ye kazandırarak gidecek ve gündeme Jonathan David geldi arkadaşlar. Ama rakipleri de fazla. Arsenal, Barça ve Inter ilgileniyor ve yurt dışı basın haberine göre bu transfer için kesin ağzını açacak olan Fenerbahçe üç kulübün de yıllık beş milyon euro maaş teklifinde bulunduğu futbolcuya yedi milyon euro maaş artı imza parası ve artı bonuslar şeklinde bir paketle kapısını çaldığını ifade ettiler. Gör, bekleyip göreceğiz. Gerçeği yansıtıyor mu, yansıtmıyor mu? Fenerbahçe kaynaklarından böyle bir bilgi edinemedim, alamadım. Ama dediğim gibi transferde liste her zaman kalabalık olmuştur. Bu isimlerden biri Jonathan David olabilir. Ve kulübün hisseleri satıştıktan sonra Fenerbahçe bir miktar hisse daha satmaya hazırlanıyor. Bu bilgiyi de benden öğrenmiş olan. Yılın sonunda sezonu İstiklal Marşı'yla kapatan Fenerbahçe'de bir santrafor dikkat çekti ki on bir yaşından beri Bayern Münih forması giyen ve sezon sonu ayrılacağı ifade edilen Thomas Müller'in Fenerbahçe Beko maçını tribünden izlemesi taraftarları heyecanlandırdığı gibi soruları da peşi sıra getirdi. Ve otuz beş yaşındaki Alman oyuncuya Fenerbahçe'nin ilgisi olduğunu Dzeko'dan çıktıktan sonra Alman panzeri kadrosuna katacağı iddia edildi ve sözleşmeyi de açıkladılar. Bu Alman basına göre bir artı bir yıllık sözleşme öneren Fenerbahçe oldu. Bir başka transfer iddiası da Fransa'dan geldi arkadaşlar. Fransız basın iddiasına göre Le Havre forması giyen ön libero Abdülkadir Toure yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek ve bavullarını hazırladığını ve Fenerbahçe ile anlaşma sağladığını ve sezon sonu sözleşmesi bitecek olan otuz bir yaşındaki ön libero'nun Fransa birinci Ligi'nde kalma mücadelesi veren Le Havre ile uzatmayacağı bilgisini de servis ettiler ama Fenerbahçe'nin Fransız alt liginden transfer yapacağını da ben pek düşünmüyorum. Sadece haberi bu şekilde servis ettikleri için aktarıyorum. Bu sezon çıktığı yirmi iki maçta sekiz gol bir asist yapan futbolcunun güncel piyasa değeri de üç milyon euro. Bir başka haberimiz de santrafor üzerine. Haberde Fenerbahçe'nin Crystal Palace forması giyen yirmi yedi yaşındaki Philippe Mateta ile ilgilendiğine yer verdiler ve hatta Sarı Lacivertlerin Philippe Mateta transferi için görüşmelere başladığını servis ettiler. Son üç haberimiz olsun. Çağlar Söyüncü Arabistan'a gidecek, Merih Demiral gelecek. Şimdi evdeki proje bu ama gerçekleşir mi bana çok zor geliyor. Hadi Çağlar'ı sattınız diyelim. Merih Demirel'in iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi var ve yıllık maaşı on iki milyon euro. Fenerbahçe hisse satmaya başladı bu dönemlerde futbolcuyu alabilir mi, kadrosuna katabilir mi, bu rakamı verebilir mi? Bu şu anda planlanan bir şey ama Henüz adımların atıldığını söyleyemeyiz. Kaleci konusunda Galatasaraylı dostlarımdan edindiğim bilgi, biliyorsunuz Galatasaray Olimpik Lyon'un kalecisi ve dünyanın en iyi on üçüncü kalecisi seçilen Perry'den bahsediyorduk ki böyle bir talepleri vardı ama onların iddiasına göre Fenerbahçe transferde daha önde. Plase olarak da Olympiakos'un kalecisi Tolakis yer alıyor ve Sivasspor'un genç forveti Bekir Beke ismi de gündeminde yer alıyor. Şaşıracağınız bir haber vereceğim. Ben de şaşırdım. Şimdi daha evvel de bahsettiğimi hatırlıyorum. Şanlıurfaspor'un Nijeryalı bir forveti var. Yatırım transferi olarak planlanıyor ve aylık maaşı iki bin beş yüz dolar ve isotu da sınırsız arkadaşlar. Böyle bir anlaşma yapmışlar ve on dört maçta beş gol iki asistle bulunan, hızlı ve öfkeli olarak ifade edilen güçlü bir sol kanat oyuncusunu gündemine aldı ve bu transferi yaparak kiraya vereceği yönünde edindiğimiz Urfa bilgileri var. Urfa Spor kanadı Nijerya'da futbolcu avına çıkıyor ve bu oyuncuyu keşfedip bu şekilde anlaşma yaparak Urfa'ya getiriyorlar. Genç bir isim olduğundan dolayı söylüyorum ve önce U on dokuzunda oynatıyorlar. Oyuncu U on dokuzdaki farkını kısa sürede gösterince A takıma dahil ediyorlar ve Uganda ismi gittikçe de parlıyor. Fenerbahçe'nin yatırım transferi olacağından bahsederek videomu burada noktalıyorum ve beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.